Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Afra Saraçoğlu dizimizin yani Yalı Çapkını'nın yönetmeni Burcu Alptekin'den fotoğraf paylaştı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere sunuyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Sizler de bu görüntüleri seviyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız olacak. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel görüntüler, güzel anlarla sizlerin tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. Bu akşama akşam fragman görüntüleri de gelebilir arkadaşlar. O yüzden takipte kalıp bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.